Siz de işlenmiş salam ve sucuktan kaçarak sağlıklı olduğunu düşündüğünüz hindi füme yiyenlerden misiniz? Size kötü bir haberim var. Çünkü hindi füme de sanıldığı kadar masum bir yiyecek değil. Öncelikle hindi füme içeriğinde yüksek miktarda sodyum yani tuz içermekte. Tuz da bildiğiniz gibi birçok kalp ve damar hastalığı riskini arttırmaktadır. İkinci olarak bu tarz işlenmiş etlerde raf ömrünü uzatmak ve tazeliğini korumak için nitrat ve nitrit sıklıkla kullanılmaktadır. Bu da maalesef kanserojen riskini arttırmaktadır. Ayrıca bu ürünlerde lezzeti arttırmak için monosodyum glutamat adı verdiğimiz bir madde eklenmektedir. Bu sebebi bilinemeyen egzama, sedef ve kaşıntılı birçok rahatsızlığın, alerjilerin aslında altında yatan sebeptir. Monosodyum glutamat içeren yiyeceklerin etiketinde maalesef kullanıcıları yanıltmak ve ürkütmemek amacıyla hidrolize bitkisel protein veya maya özütü yazılabilmektedir. Dolayısıyla etiket okurken buna da dikkat etmenizde fayda var. Sağlıklı günler dilerim.